Rüyada güve görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Güve görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada güve görmek. Güve eşya yahut gıda maddesi üzerinde görülen güve gam, keder ve hastalığa, bir şeyi güvenin yediğini görmek, o şeyde meydana gelecek eksikliğe delalet eder. Rüyada kişi, giyim eşyalarını güvelerin yediğini görürse, dedikodu yüzünden zarar görür. Devamını ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.